Memur, kelepçeyi aç. Bir dakika. Gir şimdi.
Şu işe baksana yenge. Bana ne kadar iyi davranıyorsunuz. Korkuyorsunuz değil mi? Bu misafirinizin kaçmasından korkuyorsunuz. Merak etmeyin. Puşkar'dan hiçbir yere gitmeyeceğim. Ben buraya uzun zamandır alışığım yenge. Şaşırma. Söyledim ya, bu şehre ben uzun zamandır alışığım. Şimdi fark ediyorum da son isteğimi gerçekleştirdin sen.
Toprağın kokusu, açık gökyüzü. Özgür olmak istiyorum.
Seni çok iyi misafir edeceğiz. Hiçbir şeyden şikayet etmeyeceksin. 15 günü doyasıya yaşa.
Tanrım, bir sürü iş var. Bu Çavi de... Ha, Çavi kızım.
Evet anne.
Kızım mutfakta işin bitti mi?
Evet.
Kızım o zaman...
Anne. Versene anne. Sen neden yapıyorsun? Ben hallederim.
Hayır Çavi kızım. Sana bu işleri yaptıramam. Şöyle yapalım. Sen kınacı kadını çağır ve kına yaktır. Bu senin ilk bayramın.
Hı. Annem ne biçim rol yapıyor? Sabah kınacıyı azarlamıştı. Şimdi ise bayram diyor.
Çavi kızım, telefonun çalıyor.
Hayır anne. Benim telefonum böyle çalmıyor.
Alo. Alo. Evet. Doğru, ben Maduri. Adresinizi mesaj atsanıza. Adresinizi bilmezsem oraya nasıl geleceğim? Tamam.
Kim bu? Baksana izinsiz eve girmiş.
Anne bu...
Benim adım Maduri. Maduri KV.
KV mi? Nasıl?
KV Hintçe hizmetçi demek. Çok mesajlaştığım için her şeyi kısaltmaya alıştım artık. Neyse, yeni hizmetçiniz benim. Çabuk bana numaranızı verin. Durun, ben sizi çaldırayım. Siz hemen numaranızı verin bana.
Maduri. Hayır. Senin numaran bende var.
Pekala.
Anne. Gel. Geliyoruz. Anneciğim, doğrusu sen çok iş yapıyorsun, yoruluyorsun. Bu hiç hoşuma gitmiyor. Yaşın çok ilerledi. O yüzden sana yardım etsin diye onu çağırdım. İyi yapmış mıyım?
Çağırmakla iyi yapmışsın. Tamam.
Anne. Maduri, şimdiden işe başlayabilirsin.
Tamam peki. Hanımefendi, bir şey söyleyeyim mi? Bakın lütfen bana sinirlenmeyin. Siz bana her seferinde uzun uzun Maduri diyeceğinize bana kısaca Madu desenize.
<laughs>
Yani Maduri biraz zor bir isim.
Tamam yeter. Valizini bırak ve hemen bu işlere başla. Güzelce çalış. Güzelce çalış çünkü yaptığın işi gördükten sonra ödemeni yapacağım senin. Hey, bu ne? İçeri terliklerini çıkarmadan mı girdin sen? Yürü, terliklerini dışarıya bırak. Sonra da işe başla. Çavi, bunu zaten işe almışsın. Ama ona dikkat et. Böylelerine güven olmaz. Ayrıca kınacıyı çağırıp elini kına yaktır. Tamam mı?
Tamam anne.
Hanımefendi, bir şey söyleyeyim mi? Ama bana sinirlenmeyin. Ben sizin kayınvalidenizden söz etmiyorum. Kendiminkinden söz ediyorum. Bakın kayınvalidem öyle bir oyuncudur ki anlatamam. <laughs> Ama o ne bilsin ki? O zekiyse ben 10 kat zekiyimdir. Bütün oyunlarını oğlunun önünde ortaya çıkarıyorum. Kayınvalideni gafil avlamak için 7 gün 24 saat gözü kulağı açık tutmak gerek. Yoksa akşama kadar azarını dinlersin.
<laughs> Evet.
<laughs> Pekala. Ben çalışayım hanımefendi.
Doğru söylüyor. Annem bütün işleri yaptırdıktan sonra kına işini hatırladı. Dilip'in gözünde iyi kayınvalide olacak. Hayır. Ben de şimdi elime kına yaktırmam. Şimdi gerçek yüzünü Dilip'in önünde ortaya çıkaracağım.
Hanımefendi, bana dua edin.
Hayır, hayır. Buna hiç gerek yok. Hem zaten siz misafirsiniz değil mi? Misafirler ayağa dokunmaz.
Sizin bunu yapmanıza gerek yok. Evet. Geldiğiniz çok iyi oldu. Bak oğlum. Bayan Dişi artık yanında oğlum. Dil konusunda hiç zorluk yaşamazsın. Ha? Geçen sefer de Sandiya vardı. Değil mi oğlum?
Evet.
Hanımefendi, oğlunuz Singapur'da ülkemizi zaten bir kez gururlandırmış. Duydum ki Puskar'da onun tatlıları olmadan hiçbir töreni yapmazlarmış.
Evet.
Hepiniz göreceksiniz. Dubai Yemek Fuarı'ndan sonra Bayrati. Demek istediğim oğlunuzun şöhreti bütün ülkeye yayılacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.